Kadar böleriz ya.
Tabii ya.
Evet, bir videoda hiç veda etmiyoruz lan size.
Bak şurada sınırsız su kaynağımız var. Şuraya da yapıyorum ben. Otomatik kamış tarlasını. Hadi bakalım. Otomatik yapıyorum ulan.
Aa, piston piston da yap ya, redstone'umuz da var.
Otomatik yapıyorum. Öf yeter lan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Ben küreğime kırılmazlık basmaya çalışacağım ama yeni kürek yapacağım. Kürek öldü zaten.
Şimdi buradan yapıştırınca suyu.
Ben küreğime kırılmazlık basıyorum kardeş.
Ha, bu da dokuz. Hadi bakayım. Ben yapıyorum valla.
Ya vallahi yemin et.
Ve yeter lan. Nerede demirlerimiz? Var. Kaç tane lazım şimdi?
Ya verimlilik güç geldi ya.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, sekiz, on altı tane şey lazım.
Küreğimle her şeyi kırabileceğim biliyor musun? Şşş. Hadi ya. Hoho! Gresli toprağa tek atıyorum.
Ne güzel. on altı.
Çok rahat odun kesiyorum küreğimle.
Küreğinle.
Gel gör bak. Ağaç keseceğim küreğimle.
Bekle. Geldim.
Çok rahat valla.
E, verimlilik üç gelmiş. Boru mu?
Bak tek atıyorum greslere falan. Oo.
Şimdi kabul da alalım.
Al bu, bu da senin olsun. Ezik kürek. Çok doyurmuyor lan, yine acı.
E, doyurmuyor tabi. Evet, gördüğünüz gibi bir piston yaptım.
Ha, abur cubur.
Şimdi on altı tane yapacağım bundan.
Ben de ağaç kesiyorum. Benim etrafta çok ağaç var. Temizlenmiş olur. Hem de lazım.
on altı. Burayı da on altı yapalım. Şurayı da on altı yapalım.
Portaldan çok garip sesler geliyor. Tırsıyorum. Efe.
He?
Ha değil efendim. Bak arkadaşlar diyorlar ki Saints Row the Third'ın videosunu neden çekmiyorsun diyorlar. Öyle bir şey demiyorlar ama ben diyorum. Ben de diyorum ki sıkıldım tek başıma diyorum zaten en baştan başlamak istemiyorum.
Kim diyor lan ona?
Diyorlar ki fuck you. Bunun için diyorum ki co-op akar mıyız?
Bilmiyorum vallahi, akmaya da biliriz, akabiliriz de, garantisi yok.
Akabilir.
Lan ne vuruyorsun bak. Oğuz.
Oğlum bak git. <laughs> Hadi yumruklaşa dövüşeceğiz bir ara itemları bırakıp bir tek tek yumruk.
Ya dur oğlum, bir sistem yaptırtmadın insana. Nerede benim şimdi?
Ha, ona sistem mi diyorsun daha şeye?
Ne?
Ha, şeye gel kamış tarlasına sistem mi diyorsun daha, o sistem değil ki be ya.
Oğlum harbi kokuyu hemen acıkıyorsun ya hiç. Hikaye öyle
Oğlum sen kurabiye yiyince doyuyor musun normalde?
uyuyorsun da çok çabuk acıkıyorsun, anında yarım gidiveriyor böyle, uğraşmıyor.
Hayır. Sen normalde o kadar uzun süre tok tutuyor mu diyorum seni.
Eee bilmiyorum.
Öf, dört lazım.
Ben cam yapayım eve ya, en azından kapıdan bakmıyorum sadece. Kapıyı surat. Terbiyesiz.
Sensin terbiyesiz.
<laughs>
Kapıyı kapat. Niye saçma sapan bir gülüş yaptın az önce?
Ne yapacağız ya? Ha?
Niye saçma sapan bir gülüş yaptın az önce?
Diyelim. Sopa mı yapsaydın?
Hay. Öf, yanlış yaptım. Ne yapıyorsun lan?
Tarladan daha net göremiyorduk şu iki bloğu bölen buraya mı şuraya? Oraya mı yapacaktım? Ama bir, bir bok göremeyecektik dışarı. Ben de böyle duvar boyu yapayım dedim.
Şimdi bana on altı tane redstone torch lazım.
Yap o zaman. Şeker kamışları hızlı büyür mü ya?
Ne?
Hızlı büyür mü bu şeker kamışları?
İnşallah. Of. Gene bir yanlışlık daha. Ay sokacağım.
Demiyor da.
Şimdi dur.
Oldu mu ya? Oldu oldu. Ondan sonra oraya yapmışız.
Önce pistonları koyayım. Sekiz.
Yapıyorum.
Tamamdır. Pistonlarla işimiz bitti. Şimdi, şimdi sisteme giriyoruz.
Güzel baby, good, very good. Geldi ya bugün işte yoruldum aga. ikiden beşe kadar hiç oturma. Sabah zaten öğle yemeğe nasıl çıktım bilemedim. Yine doluydu mekan.
Zaman yaptım bunları koydum da yaptım be abi be.
Az önce. İnşallah redstone'umuz yeter.
Ha, bak şimdi bunları görünce aklıma geldi. Ben sana merdivenleri üç boyutlu yapmışım dedim. Yap, yaptım bak dedim. Sen gittin bizim evin merdivenlerine baktın. Gel bak ben bunları göstermiştim sana. Video daha güzel olmuş ben demiş.
Ha şurası.
Aynen üç boyutlu gibi duruyordu o zaman da şimdi durmuyor. Böyle buradan bakınca sanki böyle üç boyutlu merdiven.
bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ne?
on bir, on iki. Hacı bir tane lever yapıp gelsene. Oğuz.
Yapıyorum. Ne yapan sensin ya.
Hey Allah'ım, ben adama ne diyorum, adam ne yapıyor ya?
Vazgeçtim. iki üç can boşa gitti ama olsun. Şey ettirelim.
İnşallah redstone'umuz yeter.
Bunlara bir tasarım yapmaya çalıştım.
Hmm, tamamdır.
Gel bak buraya kerhaneci. Değişik bir tasarım yapmaya çalıştım.
Bekle.
İçeri gir. Ha bak o camdan, neyse hadi içeri gir. Bak orası.
O ne be?
Ya da böyle olsun o zaman. Şöyle mi olsaymış?
Hey Allah'ım ya.
Garip bir giriş bile yapalım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir. Gitti. Redstone'umuz bitti.
Yetmeyecek mi?
Ha?
Yetmez.
Yetmedi zaten. Alıyorum ben bir tane red, biraz redstone.
Ne kadar alacağına bağlı.
Sayayım. bir, iki, üç. Bir dakika ama öncelikle şurayı bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Gel bir el uyuyalım, yatakları taşıyorum.
üç tane.
üç redstone al ya ona.
Evet tamam o zaman.
iki, üç.
Gel bak, yatakları buraya taşıdım. Uyuyalım da spawn noktası olsun.
Bir dakika. Ha, et ete değecek illa diyorsun yani.
Yine demir zırhla yatıyorsun lan. Amacın ne?
Üf. Oğlum orası çok dar ya.
Açarım ben şimdi orayı, sen merak etme.
Evet tamamdır. Otomatik tarlamız hazır ama bir creeper var uzakta. Oo, creeper bizim creeper'ımızdır.
<laughs> Bir creeper var uzakta. Aynı anda mı be?
<laughs> En azından arada biraz boşluk olsun. Aynı şey olmasın yani. Şimdi elimde on yedi adet şey kaldı. sekiz tane de şeyimiz var. <laughs> Şimdi ben bu şeylerle şey yapacağım.
<laughs> Kalınca şey olmuş, olmamış sonra.
Tabii öyle işte. İşte öyle bir şey. beş tane kitabımız var. Yani bir tane kitaplık yapabiliyoruz.
İyi, yeter şimdilik. Ev ferah oldu lan böyle şey olunca bir. Cam olunca.
Tabii. Bir kitaplığı da e, neresine koyayım? Şuraya koydum.
<laughs> Götüne koy.
Çekmiyor musun?
Ne oldu lan?
Geç bir dakika. Ha tamamdır. altı level'e kadar çıktı. Üf, burası ne böyle?
Ev.
Bu sandıkta ne var? Bunlar. Gereksizler. İyi o zaman.
Gereksiz değil aslında. Ölünce falan oradan alırız yani.
Önemli şeyler yani.
Yes. Hemen aceleye gelecek şeyler orada.
Şu anda tarlamız hazır.
Kerem sımtırak bir <laughs> evimiz var.
Ne?
Kerem sımtırak bir oda diyeyim hatta böyle.
Evet, ferahımsımtırak bir odamız var. Tamam, sağ e, kapıdan girince hemen duvar dibindeki benim yatağım, tamam mı?
Ama kapımız yok.
Ya geç işte şu olay. Şuradan gelince bu benim. Bak üstüne zıplıyorum. Gördün mü?
Hı.
Bu benim. Ne yapıyorsun hacı?
Kabulüyorum ya, odanın ayrı olduğu belli olsun. Bütün odayı kırıyorum.
<laughs> Burada bir şerit stone. Düzelteyim mi orayı?
Nereye?
Gördün mü?
Var.
Altından bir şey çıktı. Oldu mu sistem ya, bitirdin mi?
Bitirdim. Gel bir son haline bak. Hem de ayağımıza kadar gelecek hani şeyler. Bekleyeceğiz biz sadece orada. Öyle yaptım.
Artık.
Yani. Taşı kırabiliyor musun onunla?
Ha?
Taşı kırabiliyor musun onunla?
Kırıyorum. Normal kürekten daha hızlı kırıyor mu? Öyle adam gibi kırmıyor yine yani.
Ha, eline, eline vermiyor yani.
Denemedim verir vermem. Tavuk.
Camın arkasında bir şey var ve ben ona e, dört var ve ben onu alamıyorum. Ha, bug'da kalmış o. Almışım ben onu zaten. Yuh, ben buraya nasıl koydum bunu?
<laughs> Oğlum sen bir şey yapsana, beni mi izliyorsun ya?
Ne yapayım oğlum? Bir şey söyle onu yapayım.
İyi mi şu an?
Hı? Balık tutacağım. Lan.
İyi mi lan benim ses?
Ne?
Benim ses good.
Senin ses acayip good. Ve değişik bir good yani.
Öyle böyle değil.
<laughs> Öyle böyle değil. Bunlar büyüyünce ben gelir toplarım. İşte sınırsız su kaynağımızda balık tutacağım.
Var mı?
Bakalım gelecek mi? Minecraft o kadar çöktü mü yani? Evet, bekliyorum. Meraklı bekleyiş sürüyor. Oğuz orada mısın?
Evet.
He, tamam, konuşmayınca.
Yok. Tasarımı düşünüyordum da. Daha tasarruflu.
Neyse.
Torç da lazım o. Bir tane torç atmış. Bu ne lan? Sıçmışın ortalığın ağzına. Örümcek gözü neden acele ihtiyacımız olsun? Neden kitap acele lazım olsun? Özellikle şeker kamışı.
Kitap acele lazım olabilir. O kitaplar kitaplık yapmak için. Ve fazlalıkla da boşalttım öyle yani. Ben balık tutmaya gidiyorum. Bak.
Ben sıçıyorum.
Sistem böyle.
Ama sistem asimetrik. Yani sağda olmuş.
Ya yemişim böyle. Oğuz ne yapıyorsun?
<laughs> Ve sen yaptın.
Böyle olacak.
Ha?
Oğlum bunlar büyüyecek.
Kızma.
Biz buna çakacağız.
Abi tamam, dövme beni. Ben yaptım önceden bu sistemi bir ara. Şimdi restoran çalışmayacak ama biliyor musun birazdan?
Ha.
Çok yaparsan.
Yapma o zaman.
İyi ki ağacı kes dedik yani.
E, kestik.
İyi ki dedik yani.
O beyaz ağacı kes dedim. Ben de onu kestim. Kötüdür onu.
Ona B S bir şey demedim. Kır lan ağaçları kes orada ya.
Ee, bana ne?
Ve şu anda balık tutuyorum.
Aga be canım çiğ köfte istedi nedense durduk yere.
Yapayım mı sana? Bir balığımız daha oldu.
Akvaryum olsa keşke.
<laughs> Değil mi? İçine balıkları atacaksın.
Yo. Su için.
Yüzecekler. Abi oyunda balık yok hani suda ama balık tutuyoruz. Ne acayip iş değil mi?
Susama gelsin Minecraft. Oha Creeper'a bak. Bizim evin üstünde bekliyor bizi.
<laughs> Pusuya yatmış şerefsiz.
Ve of ona çok fena kırdı. Allah patlar patlar patlar.
Patladı mı lan?
Patlamadı.
He?
Patlamadı. Şu an intihar edecek durumdayım. Aa, nasıl bir duyguydu o? Aldım. Bir kritik vurdum. İki de normal vurdum. Patlamadı. <laughs> Yani.
<laughs> İyi patlamamış. Neredeydi?
Benim üstündeydi.
İki tane balığımız var. Biri benim, biri senin. Pişiriyorum ikisini de. Şunlar gene büyümüşler.
Yeter akat mı? Bir tane daha şey olsun da öyle akalım yeter. Bir kitaplık daha. Tamam.
Ne dedin en son?
Bir kitaplık daha olacak kadar şeyimiz olsun diyorum. Malzememiz. Bir kitap gidelim.
Öyle mi yaparız şeyi? Nereye gidiyorsun sen şimdi şu anda?
Hiçbir yer. Şu an ben boş boş geziyorum.
Abi tam e, yüz yirmi sekiz altmış dört daha kaç ediyor? yüz seksen yok. iki yüz neyse işte yani dört üç tane altmış dörtlük bir tane on ikilik Cocoa Beans'imiz var.
Ne yapacağız oğlum? Kahverengi yün başka. Zaten şey kurabiye doyurmuyor.
Aa işte kurabiye yaparız. Fazla fazla yeriz.
Hayvan çiftliği yapacaktın sen ya hatırlıyorsan.
Doymaya çalışırız. Ha?
Hayvan çiftliği yapacaktın hatırlıyorsan.
Ne yapacaktım?
Hayvan çiftliği.
O hayvan çiftliğine yetecek kadar şeyimiz yok şu anda. Wheat ya da
Ya zaten hayvan çiftliğini göç edip yaparız ya. Şöyle güzel bir yere göç ederiz. Ha buraya çirkin demiyorum bak. Buraya çirkin demiyorum. Burası benim en sevdiğim biyomlardı. Ha öyle işte.
ama buradan gitmemiz lazım.
Aga be çiğ balık kalsaydı keşke, var mı?
Çiğ balık mı? Tutayım geleyim.
Gelmedi mi sence?
Hı?
Kedi edinmenin zamanı gelmedi mi?
Bence edinmeyelim hacı. Kediler çok saçma sapan şeyler yapabiliyor.
Ne yapıyor?
Sandığın veya fırının üstüne oturuyor, sen açamıyorsun.
Fırını.
He. Fırın da vardı galiba, öyle hatırlıyorum. Sandık kesin var da.
Var da bence bilmiyorum, fırını bilmiyorum. Ya neyse ya yap. Alırız oğlum, creeper'lar bizden uzak duruyor bu kadar. Hem şeyler büyüyene kadar, şeker kamışları büyüyene kadar zaman geçer.
İşte, al tut o zaman.
Var mı? Ver şeyleri.
Attım oltayı. Hiç hayatında balık tuttun mu? Orada tutamazsın diye tahmin ediyorum.
Bir kere
Şey, böyle tamamen aşağı girince çek geri.
bak.